Almanya'nın Gladbeck şehrinde faaliyet gösteren Almanya Karabük Yeniceliler Derneği'nin her yıl geleneksel hale getirdikleri Kurban Şenliği yine büyük ilgi gördü. Etkinlikte selamlama konuşması yapan Almanya Karabük Yeniceliler Derneği İcra Kurulu Başkanı Yalçın Yirmi Beşoğlu katılan herkese teşekkür etti.
Hepinize şimdiden geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Hepinizden Allah razı olsun.
والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Etkinlik bayramın dördüncü günü bir Temmuz Cumartesi günü derneğin bahçesinde gerçekleştirildi. Vatandaşlara dernek üyelerinin bağışladığı kurban eti ve yöresel yemekler ikram edildi. Müzik ziyafetinde yer aldığı etkinlikte vatandaşlar bir araya gelme fırsatı buldu. Bayramlaşma merasiminin ardından etkinliğe katılan vatandaşlar Türk çayı ve yöresel tatlılar eşliğinde sohbet etme imkanı buldu.
Esin ettim, türkü yaptım, gayrı bu canımdan bıktım. Hani senin olacaktım, bilmiyor musun?
Etkinliğe iş insanları, S T K başkanları, yöneticileri, çok sayıda vatandaş katıldı. Etkinlik müzik dinletisi ve hatıra fotoğrafı çekiminin ardından sona erdi.
E, Yalçın Bey e, çok güzel bir organizasyon yapmış. Her şey e, düşünmüş, hiçbir eksiksiz bir şekilde yememizi, içmemizi, kurban etimizi yedik. Arkadaşlarla kurban kurban ve Ramazan bayramı da o şekilde. Kurban bayramında biraz daha işte e, yemekli olduğu için sohbet, e, aramızdaki hasbihal daha güzel oluyor. İnşallah bu geleneksel e, etnik etkinlik e, ömür boyu elimizden geldiğince başkanın yönetim kuruluyla beraber e, de, bize des, iş adamları olarak destekleyerek devam edeceğini düşünüyorum.
Öncelikle e, Başkanımız Yalçın Bey'i e, tebrik ediyoruz. Böyle güzel bir organizasyonda bizi buluşturduğu için. Yalnız e, iki cümle sarf etmek istiyorum. Biz e, Karaelmaslar Derneği olarak bir birlik oluşturduk. Deprem bölgesi e, yardım e, kampanyası kapsamında ama bunun devamını getirdik ve birliğimizi gerçekten kemikleştirmeye çalışıyoruz. Maalesef üzülüyorum, üzülerek de belirtmek istiyorum. Bugün bayramlaşma programında bütün derneklerimiz davetli olduğu halde buraya derneklerimizin e, en azından birer tane temsilci göndermesi gerektiğine e, inanıyorum.
Bizi e, çok memnun ettiler, sağ olsunlar. Evet, biz e, bir aydan beri bunun plan projesinin içindeydik.
Kurban bizim için çok önemli. Neden önemli? Çünkü biz e, kurbette olduğumuz için bu güzel günü, bu, bu güzel e, bayramı dedik ki hep beraber birlik beraberlik içinde nasıl yapabiliriz? Nasıl, nasıl dedik hani her sene e, yaptığımız e, kurban merasimi bu sene daha nasıl, daha güzel nasıl yapabiliriz diye istişare ettik arkadaşlarla, sağ olsunlar. Her zaman e, bizlerin yanında olan Sayın e, Orhan abimize de, Zonguldaklar Dernek Başkanı Mehmet Karakulak kardeşime de çok teşekkür ederim.